Büşra ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum.
Yemek mi yapıyorsun?
Evet, oyun, oyuncağımla.
Hmm. Yeni mutfağınla yemek mi yapıyorsun?
Evet.
Vay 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 vay.
Çorba yapıyorum.
Vay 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 vay. Ne çorbası?
Mercimek.
Oy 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 oy, mercimek çorbası.
Ben onu çok seviyorum.
Biliyorum, mercimek çorbasını çok seviyorsun sen.
Evet.
Nereye gidiyorsun? Büşra'nın mutfağı.
<laughs>
Mercimek çorbası kaynıyor.
Hey bak!
Bu ne?
Büyük bir tane lollipop.
Lollipop.
Evet.
Allah, nasıl bir şeymiş o ya?
Bak böyle.
Bu nereden çıktı be?
Muhammedlerle olmuştuk biz.
Ha. Aç bakalım nasıl bir şeymiş bu.
Tamam. Nasıl açacağız?
Oo, çok büyükmüş bu ya.
Evet, anladım. Bununla pasta açmamız lazım bence. Değil mi?
Ver bakalım açayım ben.
Ya. Aç. Oo!
Ne çıktı? Oo, bir sürü şey var bunun içinde. Dur bakayım ne var?
Evet. Evet, bir sürü şeyler.
Balon var, sakız var. Başka?
Yapboz var.
Yapboz var.
Figür var bir de.
Ne var?
Figür. Hani hatırlıyor musun? Biz e, Tıraş Fatih Totontos almıştık. Videosunu da çekmişti.
Evet, sürpriz çıkmıştı içinden.
Evet. Al. Uy.
Uy.
Bir şeyler çıktı. Ye.
Sakız. Bir tane sakız. Bir tane balon.
Aa, Mete.
Bir de yapboz çıktı.
Bir sticker.
Sticker çıktı.
Bir de fütür. Fütür. Bir tane fütür. Ben yapayım mı bu fütürü?
Yap bakalım.
Ben çok kolay yapabilirim.
Nasıl bir figürmüş?
Bunu çıkartıyorsun. Böyle.
Ne figürü bu?
Diyorlar.
Niloya.
Diyemiyorum.
<laughs>
He, şurayı da çıkartmamız lazım. Şurası çünkü orayı takacağız. Deliği var.
Yap bakalım figürü.
Taktım figürü.
Bakayım, göster. Vay, çok güzelmiş. Şu yapbozu da yapalım.
Tamam çocuklar.
Yapbozu da yapalım. Bitirelim bakalım nasıl bir şeymiş.
Evet, figürümüzü buraya koyalım.
Figürümüzü oraya koyalım.
Şuraya koyalım. Şimdi yapbozumuzu yapalım.
Yapalım. Şöyle.
Şöyle. Şimdi Bu limonun şeyi gözü. Gözü böyle olması lazım. Evet oldu.
Evet. Bu da buraya sanırım.
Sanırım şu şöyle olması lazım.
Hayır, öyle değil.
Diş.
Şöyle. Şöyle.
Öyle değil. Gözü burada olması lazım.
Aa, bir dakika.
Öyle değil yani.
Böyle de değil, bir saniye.
Figürü ben çok sevmiş. Sevdim ya. Hiç figürümüz yok bizim, değil mi? Hiç figürümüz yok bizim.
Evet.
Bir de bu devamı
Hı, gözünü buldum.
buldun mu? Heh.
Şu gözü.
Ve vücudu bu hangi el? Bu mu? Ha, bu el.
Bakayım.
Şöyle. Yapbo, yapbozumuz yavaş yavaş olmaya başladı. Değil mi?
Evet. Yapbozumuz olmaya başladı yavaş yavaş. Şöyle.
Aa, diş perisi satısı. Aa, burada çatır taşı var.
Senin şu dişin hala çıkmadı mı Büşra?
Evet.
He?
Çıkmadı.
He.
Büyüyünce çıkacak yani.
Çıksa da artık diş perisi gelse ya.
<laughs>
Hı?
Yani bak. Bana anaokuluna gidiyor. He, değil mi?
Tabii.
Şunu şuraya yapacağız galiba. Aa evet buraya. Buraya buraya. Buldum çözümü.
Bu da buraya.
Ben şu tarzı çıkar, çıkar, çıkaramadım ya. Dur ben şunu...
Satız çıktı.
<laughs>
Bir de ne çıktı? Çakıl taşı mı?
Evet.
Oo, daha çakıl taşları varmış içinde.
Ama bunu...
Bunlar şeker mi? Çakıl taşları.
Evet.
Çikolata mı?
Hı hı.
Çakıl taşı çikolataları. Böyle bir lollipop.
Şunu açmamız lazım. Yani çıkartmamız lazım şunu.
Ver bakalım.
Çıkmıyor. Sen şuradan tut. Ben şuradan. Oo, oldu.
Oo, açıldı.
Şöyle. Şuraya dönseydik.
Hmm.
Değil mi? Buraya dönseydik daha iyi olurdu.
Tadı nasılmış bunların?
Ben batıyorum.
Hmm. Hmm.
Güzel sütlü bu.
Güzelmiş, beğendim ben de.
Başka yok bence. Aa onlar çıkmış. Onlar sıkışmış.
Vay be, lollipop'ta her şey var ya. Sakız var, balon var, yapboz var, oyuncak, figür var. Bir tane lollipop'tan neler çıktı. Çakıl taşı çikolataları var. Güzelmiş.
Batım böyle şey tutabildim.
Şöyle tutalım bakalım uzaktan şöyle. Ama parlıyor, evet. Evet.
Güzel bir şey.
Çok güzel.
Hadi bakalım arkadaşlara bir şey söyle de videoyu bitirelim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, sizin de paranız olsun alın.
Ne alacaklar?
Bunu. Paranız olsa alın.
Tamam. Ee,
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
bye bye.